Evet çocuklar, biliyorsunuz ki onluk ve birliği öğrenmiştik. Ne demekti onluk? Onluk, on tane nesnenin bir araya geldikten sonra verilen isme biz onluk diyorduk. Bakın onluk. Zaten adından da anlayacağınız gibi onluk. Çünkü on tane eşyanın, nesnenin bir araya gelmesiyle onluk oluşurdu. Ve biz elimizdeki, elimizdeki eşyaları onlu gruplara ayrıldığımızda bir başına kalan gruplar için ise bir birlik adını kullanıyorduk. Çünkü onlar bir başına kalmışlardı. Dün bunu toplarla beraber göstermiştik. Bugün ise çubuklarla beraber bir gösterelim bakalım. Öncelikle yine burada da bir sürü çubuk görüyorum. Burada da bir sürü çubuk. Burada da bir sürü çubuk. Unutmayın ne demiştik? Top olur, çubuk olur, nesne olur. Yani aklınıza gelebilecek her şey karşımıza çıkabilir. Ve biz de bunları ne yapıyoruz? Onlu gruplara ayırıp işimizi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi birinci çubuk grubumuza bir bakalım. Bir sürü çubuk var. Ne öğrenmiştik? Bir sürü çubuk olduğunda onları onlu gruplara ayıracaktık. Hemen bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne yaptım? Hemen on tane olan yerden itibaren ayırıyorum. Bakın kaç gruba ayırdım? bir. Sadece bir grup yaptım. Bir tane onlu grubum var. Hemen altına yazalım. bir onluk. Sonra burada bir başına kalan çubuklar görüyorum. O zaman bunların isimleri birlik. Bakalım kaç birlik var? bir, iki, üç. üç birlik. Burada bir onluk, üç birlik görüyorum çocuklar. Şimdi bakalım o zaman burada toplam kaç çubuk oldu? Zaten burada on tane vardı. Buraları saymama gerek yok. O zaman on, on bir, on iki, on üç. Kaç tane çubuğum varmış? on üç. Şimdi geldim buraya. Bunu da bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. ona geldiğim gibi duruyorum ve onlu grubuma ayırıyorum. Evet, onlu grubuma ayırdım çocuklar. Kaç tane gruba ayırdım? bir. Hemen buraya bir onluk. Çünkü bir tane görüyorum. Sonra bir başına kalanlara bir bakıyorum. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Bir başına kalanlar kaç tane? bir, iki, üç, dört. dört tane bir başına kalan var. Ve biz bir başına kalanlara birlik diyorduk. dört birlik.
O zaman burada toplam kaç tane olduğunu hemen bulurum. on, on bir, on iki, on üç, on dört. O zaman burada kaç tane çubuk varmış? on dört. Buraya geldim. Hemen onu da yapıyorum. İlk önce bir sürü çubuk gördüğüm için onlu gruplara ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen ayırıyorum. Kaç tane onlu grubum var? bir. bir onluk. Bakalım kaç tane bir başına kalan var? Bakın sadece bir tane. Bir başına kalanlara birlik diyorduk. O zaman bir birlik var. O zaman burada da kaç tane olduğunu kolayca söyleyebilirim. on, bir. Burada on bir tane çubuğum var. İşte çocuklar, kalabalık yani çok sayıda eşya ya da nesne gördüğümüzde onlu gruplara ayırıyoruz. Kaç tane onlu grup yaptıysak sayısını yazıyoruz. Ve kaç tane bir başına kalan varsa onun sayısını yazıyoruz. Çocuklar, bir şey dikkatinizi çekti mi? Ne diyor burada? Bir onluk, üç birlik diyor. E bizim sayımızda da bir ve üç var. O zaman önce onluk geliyor. Daha sonra bakın üç birlik, burada da üç var. üç birlik. Gördünüz mü? Şimdi diğerine bakalım. Bir onluk, dört birlik var. bir ve dört sayıları var. E bizim sayımızda da bir ve dört sayıları var. O zaman bu bize sayıyı veriyor demektir. Bir onluk. Bakın bir burada. O zaman bu onluk. dört birlik. dört. Bakın burada da dört var. O zaman burası da birlik. Bir onluk, dört birlik. Buraya bakalım. bir ve bir sayıları var. O zaman önce ne geliyordu buralarda gördük? Onluk. Bir onluk, bir birlik. Yani çocuklar şunu anladık sanırım. Artık bize sayı verildiğinde biz onun hangisi onluk, hangisi birlik olduğunu şekil çizmeden de kolayca görebileceğiz. Hemen iki üç tane örnek yapalım.
Diyelim ki on beş sayısı verildi. Tek tek buraya çubuk çizmekle uğraşmayalım. Bu sayılara bir bakalım. Önce onluk, sonra birlik. Önce onluk, sonra birlik. Önce onluk, sonra birlik. O zaman bu sayıda da önce onluk, önce onluk, sonra birlik. Yani on beş sayısında bir onluk, beş birlik var. on yedi olsun. on yedi sayısında da tek tek çubuk çizip onlu gruplara ayırıp kaç tanesi bir başına kalmış diye uğraşmayalım. Çünkü biz sayılarla önce onluk sonra birlik olduğunu biliyoruz. O zaman on yedi sayısında da önce onluk sonra birlik. Bir onluk, yedi birlik var çocuklar. Bundan sonra sayıları gördüğünüzde onluk ve birliklerini hesaplamak için çubuk çizmenize gerek yok. Önce onluk, sonra birlik. Önce onluk, sonra birlik.